Vay vay vay. Ya sen kalabalığı sevmezdin. İstanbul'a geldim deyince şaşırdım.
İstediğimi öğrendiysen ne İstanbul ne de dünya eskisi kadar kalabalık olmayacak. Senden istediğimi öğrenebildin mi?
Bu meseleye neden bu kadar kafayı taktın? Brad'den hiç haz etmediğini biliyorum. Çok önemli bir şeyin peşinde olmasan, konuya girmeden önce hal hatır soracak kadar nezaketli biri olduğunu da biliyorum.
Ömrümü bulmaya adadığım şeye hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Aradığım hazine Brad'i öldürenlerdi.
Seni hazinene götürecek anahtar bende.
Eğer anahtarın doğru kapıyı açarsa sana hayal bile edemeyeceğim bir güç veririm.
Dostlarımın gücü benim gücümdür. Anahtar doğru. Ama biraz paslanmış olabilir. Sen onu nasıl törpüleyeceğini iyi bilirsin. Hı?
Konsorsiyuma daldın çıkamıyorsun Atilla.
Adamın konsorsiyum bağlantısını bulamadım. Ama bu okuduklarım doğruysa, bulduklarımın yüzde biri doğruysa, bütün her şeyi bırakıp bunlarla mücadele etmek zorundayız.
Bin yıldır neyle mücadele ediyoruz sanıyorsun? Selahattin Eyyubi kimlerle savaştı?
Bunlar Malta şövalyelerinin devamı mı?
Hepsinin itaat ettiği yapı. on üç aile dünyaya hükmetmeye çalışıyor. Oldukça da başarılılar.
Silah ve enerji teknolojisiyle ilgili çok fazla şey okudum. Ama bazı komplo teorileri var. Ama insanın inanası gelmiyor.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler uçaklarını kimin parasıyla uçurdu Atilla? Napolyon'un savaşını kimler finanse etti? Saddam'ı İran'ın sonra Kuveyt'in üzerine kimler saldı?
Küreselleşme kavramını da bunlar üretti.
En iyi yaptıkları şey kavramlarla algıları şekillendirmek. Zamanında nasıl soğuk savaş kavramıyla insanların algılama biçimlerini dizayn ettilerse, küreselleşme masalıyla yerel kültürleri, medeniyetleri yok ettiler. İnsanı tüketmek için onlara kölelik eden bir varlık haline getirmeye çalışıyorlar.
Gördüğüm kadarıyla ezoterik bir yanları da var. Seçilmiş olduklarına inanıp kendilerini Tanrı'nın sureti gibi görüyorlar.
Bu kadar kötülük, sapkınlık ancak inançla olur. İnancın doğru, sağlam değil, sapkınsa her türlü şeytani kötülüğü yapma hakkını kendinde bulursun.
Buyurun Turan Bey.
Atilla, yardımına ihtiyacım var.
Size nasıl yardım edebilirim?
Sözü uzatmayacağım. Fazla vaktim yok. Senin Türk derin devleti için çalıştığını biliyorum. Brad'in ölümünden beni sorumlu tutuyorlar. Öldürülmekten korkuyorum. Bana yardım edip hayatımı garanti ederseniz her şeyimle Türk devleti için çalışmaya hazırım.
Bana yerinizi bildirin. Size en yakın timi yönlendireyim.
Senden başka kimseye güvenmiyorum Atilla. Nerelere kadar sızdıklarını bilemezsiniz. Beni istiyorsanız gelip bizzat alacaksın.
Beni neden tanıştırmadın misafirinle? Bütün önemli dostlarını tanırım. Bunun farkı ne?
Benim gibi fazla insandan, fazla kalabalıktan haz etmiyor.
Ben senin bir parçan değil miyim? Ne zamandan beri kalabalık gibi görünüyorum?
Tanıştırmıyorsan seni düşündüğünden. Öyle birini tanımanı bile istemiyorum.
Bugün seni tanıştırmadığım başka biriyle tanıştım. Düşmanların arasında en enteresan olanı.
Ömer Korkmaz.
Nereden anladın?
Seni neyin enterese edeceğini bilecek kadar tanıyorum. Yoluna mı çıktı? Yani çocuklar bir şey söylemediler de.
Galiba ben onun yoluna çıktım. Ama gördüğüm kadarıyla Ece ona aşık.
Bakalım eteği giydirince Ece onu beğenmeye devam edecek mi?